Ne ineği abi? İneği götürelim da ha. Ben arabaya götürdüm he. Petin abi.
Bu akşam da sütünü alın da.
Ha şu kayığı yeni, ha muperi kayığını ya.
Vallahi kayık Hintlerin kayık.
Ya aynı aynı Beşir'e benziyor arkadaş. Aynı Beşik ya.
Yani bu oturaklı değil hiç.
Yok hiç oturaklı değil vallahi. Şu karnını görüyor musun?
Kameraya yazık oldu vallahi. Yani tekneye karşı kameraya yazık oldu.
Ho ho dede onu da. Böyle bir şey olur mu arkadaş ya?
Kameraya yazık oldu.
Çekim yapıyoruz dede. Kimi?
Ha? Ya postunu koymasaydın da postunu koydun da tersine bak, tersine. Sadece var ya olabilir yani. Biraz daha Her zaman daha daha onu diyorum.
Ya böyle geç şeyin nedir? İrfan amcanın kaygında yok idi ya. Bu ne vaziyet ya?
Dayı da bu senin, daha on bir değil.
<laughs>
Hani
Abi şaka bir yana harbi titilasları kayık oldu ya. Titila.
Erkani Guri Moca Şeref'te de bir şey demedim yoksa. Erkani Guri Moca Şeref'te bir şey demedim ha.
Oo yoksa yani hiç fuzuli bu kadar emeğe yazık yani ha etsene.
Vallahi de billahi. Kameraya bile yazık.
Böyle şey olur mu ya? Bu ne vaziyet ya? Baş kaldıran. İsmini görüyorsun. <laughs> Ben ne çekiyorum arkadaşlar?
Hani kafası güzel oldu on tarafta.
Bir bakın Allah aşkına ya. Benim çektiğim nedir ama ya?
On tarafta güzel oldu yani. Arkası hiçbir şey yok.
Bu, bu, bu suda bile durmaz bu kayık ya. Dede ne diyorsun sen, oldu mu kayık?
Ethem ortağıyla kadronun aşk varsın. Aynen yani. Yok şey olmaz. Ne kadar yani kendisinden o şey olarak demedim. Başkasına yapamazsın. Zaten yaptıkları kişi. Ama yani sallanmaz.
Ethem Reis bu akşam da Sargan'a gidiyoruz yani kıyamet Sargan var. Kayuz kanı nazarlı uyanır. Bu kadar yeter canım, hadi görüşürüz.